Merhaba canlar, Güzellik ve Bakım Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle saçtaki egzama üzerine bir çalışma yapacağız. Bitkisel yağlarla önce karışımı e, nasıl yaptığımı göstereceğim size ve bu karışımla saça yapacağımız uygulamaları göreceksiniz. Gerek high frekans çalışmamızı, e, gerek bekletme süresi ve vesaire bilgileri hep beraber izleyeceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de egzama ile ilgili sorunumuz için bitkisel yağlarla karışımımızı hazırlıyoruz. Şimdi öncelikle ben böyle bir şişe kullanıyorum tabii ki ama sizler bu tarzda plastik ürünlerde kullanabilirsiniz. Öncelikle böyle bir ölçeğimizi göstereyim size. Bu şekilde bir ölçekle huni yardımıyla yağlarımızı ölçerek ayarlayacağız. Öncelikle ardıç yağımız var. Önceliğimiz bu. Daha sonrasında bergamot yağını kullanacağız. Tabii ben biraz açmakta da zorlanıyorum. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Ölçümüz gördüğünüz gibi bu şekilde. İkinci yağımız da tamam. Şöyle kapatalım hemen. Evet ve diğer yağımıza geçiyoruz. Sedir ağacı yağı. Şimdi de bunu ayarlıyoruz. Bir de açma işleminde biraz daha başarılı olsam daha iyi olacak. <laughs> Evet. Şimdi bu yağımızı da ilave ederek son yağımıza geçiyoruz. Tabii kullandıkça diğer yağları da açmak biraz zor oluyor. Ama elimden gelen bütün çabayı sarf ediyorum. <laughs> Evet. Şimdi buğday yağımızda sıra. Pardon, ölçmeyi unuttum. <laughs> Tabii ben ölçüleri bildiğim için hemen direkt Karışımı hazırlamaya geçiyorum. Ama siz görürsünüz diye nasıl uyguladığımı net bir şekilde göstermeliyim. Ee, bu arada iyice kayganlaştığı için kayıyor elim. Evet, bütün yağlarımızı gördüğünüz gibi bu şekilde ayarladık. Hemen karışım kapağımızı kapatıyoruz. Bu şekilde. Sonrasında bu şekilde çalkalayarak bütün doğal yağların birbirine karışmasını sağlıyoruz. Böyle hazırladıktan sonra işlemimize geçiyoruz. Şimdi işlemimize hep beraber. <laughs> Evet canlar, bugün ciddi egzama sorunu olan bir arkadaşımıza tamamen doğal ve bitkisel yağlarla hazırladığım karışımı uygulayacağım. Hep beraber izleyerek görüp sonucunu da beraber öğrenmiş olacağız. Evet, şimdi işlemimize başlıyoruz. Önce yağımızı yavaş yavaş bu şekilde saç diplerine uyguluyoruz. Bu şekilde uyguladıktan sonra dairesel hareketlerle saç dibine uygulamaya devam ediyorum gördüğünüz gibi. Bunu saçın her yerine yedirerek aynı şekilde devam edeceğim. Sonra güzelce bir masaj yapacağız saç köklerine. Daha sonrasında high frekans çalışmamız olacak. Bu işlemi yaptıktan sonra da e, saçımızı güzelce havluya sararak en az iki saat bekletiyoruz. iki saatin sonunda tamamen bitkisel bir şampuan yardımıyla güzelce arındırıyoruz.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi diğer tarafa geçtim. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu arada e, söylediğim gibi bitkisel şampuanla yıkadıktan sonra e, bu işlemi haftada iki kere yapmanız, iki de olur, üç de olur ama en az iki kere tekrarlamak gerekiyor. Kesin bir çözüm alabilmek için. Evet, şimdi high frekansla çalışmamıza kaldığımız yerin, yerinden devam ediyoruz.
Evet, işlemimize burada son verirken güzelce havlumuzda sarıp sıkı sıkı böyle iki saat bekletebiliyoruz. Doğal ve bitkisel yağ olduğu için bazen iki buçuk saatte olabiliyor. Herhangi bir zararı yok. Daha sonrasında güzelce bitkisel şampuanla yıkayarak bitirmiş olacağız. Evet, hep beraber de izlediğimiz gibi işlemimize son verdik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı bir bilgi olmuştur. Bu konuyla alakalı mesaj atarsanız merak ettiklerinizi seve seve yanıtlarım. Ee, yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.